Rabbimiz Cuma suresi 10. ayeti kerimede şöyle buyurur. Estaizu. فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ. Sadakallahul azim. فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, namazı kıldığınız zaman. Tabi buradaki namaz cuma namazı. Bu ayet-i kerimeden bir önceki ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cumu'ati. Ey insanlar, ey Müslümanlar, ey Kur'an-ı Kerim'e inanan, peygambere inanan, İslam'a inanan, Allah'a inanan müminler, cuma namazı için davet edildiği zaman namaza koşun. Cuma namazına. Vederul bey' alışverişte bırakın. Zâlikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Bilirseniz gerçekten bu sizin için daha hayırlıdır. Yani cuma namazı vaktinde işi gücü bırakıyoruz, cuma namazını kılıyoruz. Zaten o iç ezan okunduğu zaman artık ondan sonra hutbe okunup cuma namazı kılınacak. O arada çalışmak da haram olmuş oluyor. Dolayısıyla işimizi gücümüzü bırakıp cumada olacağız. İşte Rabbimiz bunun hayırlı olduğunu, yani biz gidelim dükkanı açık tutalım, tarlada biraz çalışalım, biraz mesafe kat edelim, efendim cebimize biraz daha fazla para girsin, zamanı değerlendirmiş olalım diye cuma namazına gitmez çalışırsa kişi helal bir iş yapmamış olur, haram bir iş yapmış olur. Bu da hayırsız bir iş olur. Bunun için bütün Müslüman erkekler, yani ergenlik çağına ermiş olan bütün erkekler cuma namazında bulunmalı, cuma namazını ifa etmeli. İşte Rabbimiz cuma namazını kıldıktan sonra feida guliyetis salatu, cuma namazını ifa ettikten sonra fenteşiru fil ardı, yeryüzüne dağılın. Yani çalışmak için. Ve betagû min fadlillah, ve Allah'ın lütfundan nasibinizi alın. Yani çalışın. Şimdi cuma günü nedir? Cuma günü Müslümanın bayramıdır. Cuma günü tamam namazı kıldık ama yine boşluk yok. Yine artık namazı kıldıktan sonra Rabbimizin bize lütfunu, nasibini, hangi rızıkları bize lütfetti, onları aramak için işimize, bağımıza, bahçemize, tarlamıza, dükkanımıza her neyse oradan nasibimizi aramaya doğru gideceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu bunu bizlere ifade ediyor. Şimdi burada önemli bir nokta var. Şimdi çalışmak farzdır. Tembellik günahtır, haramdır. Çünkü tembel kimseyi kimse sevmez. Hatta tembel bir adam tembeli de sevmez. Niye? Başkasının sırtından geçinen, efendim dilenen, insanların dini, manevi ya da insani duygularını istismar eden, hep başkalarının eline bakan, başkalarının elinden bir şeyler almaya çalışan, böyle çalışıp kazanmayan insanı kimse sevmez. Dolayısıyla Çalışmak hem kişiyi geliştirir, çalışmak hem aileyi geliştirir, çalışmak milleti de devleti de geliştirmiş olur. Dolayısıyla hem fert planında insan Allah katında nasıl değerli olmak istiyorsa çalışmalı ve millet planında da devlet planında da yeryüzündeki devletler arasında söz sahibi olmak için çalışmalı, gayret etmeli. Yoksa sadece dilencilik yaparak bir kimse gelse ki işte Allah rızası için bana bir şey ver dese, dilencilik nasıl kötü bir şey. İslam bunu reddetmiştir, kabul etmemiştir. Çünkü kişi bunu ihtiyacından dolayı yapmıyor da meslek edinmiş. Para biriktireyim, mal biriktireyim, böyle kolay bir kazançtır diye bunu yapıyor. İslam bunu reddeder. Dolayısıyla fert planında da dilenmeyi reddeder. Devlet planında da yani Müslüman milletlerin, Müslüman devletlerin tutup da bir başka devletlere el açmasını, dilencilik yapmasını onu da kabul etmez. Niye? Müslüman kendi yağıyla kavrulacak, Müslüman çalışacak ve Allah'ın izniyle Rabbimizin fazlından, Rabbimizin ikramını aramış olacak. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi çalışan, gayret eden ve Rabbimizin rızasına nail olan kullarından eylesin.